Herkese merhabalar. Trendyol birinci Lig'de on sekizinci haftanın özel maçı, hem düşme hattını artık kırılma maçını hem de playoff'a gidecek takımları etkileyecek bir maçı, bir özel program yapalım dedik. Adana Amed maçı, Adana Amed maçı için sizlerle beraberiz. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun.
E, dedik ki bu maç etkiler. Adana yenerse bir çıkış maçı mı deriz? Amed yenerse yirmi sekiz puana gelir. Playoff'u artık iyice perçinler. Ben playoff'ta kalacağım der. E, haftanın da güzel bir maçı. Özel programda seninle beraberiz. Adana Amed maçını almadan bir Adana'yı neler yaptı? Şimdi nerede? Niye olmuyor? Bir de Amed'i alalım senden. E, nasıl geldi buralarda? Böyle bir başlayalım önce.
Evet, e, ben tabii Adana Amed maçından önce e, şöyle bir düşüncelerimi aktarayım öncelikle. Amedspor'a biz aslında özel bir yayın yapmıştık. Bu özel yayında da gerçekten önemli bir ilgi, bir ilgi oldu yayına ve programa. Ben öncelikle izleyenlere çok teşekkür ediyorum. E, yani hatta altmış sekiz beğeni aldı video. Ben o yüzden hem Amedspor taraftarlarından hem Adanaspor taraftarlarından e, en az yüz beğeni yapmalarını bekliyorum videomuza. E, kanalımıza da mutlaka abone olup bu videomuza yorum ve görüşlerini, e, belirtmelerini istiyoruz. Dediğim gibi en az yüz beğeni bekliyorum. E, son Amedspor özel programında altmış sekizdi en son beğeni sayısı.
Adana'dan yüz Ahmetler diyelim.
Aynen öyle. <laughs> Evet, Adanaspor Amedspor maçı haftanın kritik mücadelelerinden bir tanesi. Yani Adanaspor şu anda on dokuzuncu sırada, on dört puanı var. Ee, bir türlü o çıkışı gerçekleştiremediler. Yani son iki maçta altı puan aldılar. İşte, e, Yeni Malatya'yı kendi evinde yenip daha sonra deplasmanda Gençler Birliği karşısında üç puan aldılar. Onun dışındaki tek galibiyetleri ligin ilk haftasında oynadıkları Erok karşılaşmasında aldığı üç puandı. Orada da tabii üçüncü teknik direktör Yusuf Şimşek göreve geldi. Sezon başında işte, yani şöyle söyleyeyim, Sol Bamba'nın bir vefatı olmuştu hatırlarsanız sezon başında. Onun yerine e, yardım, yani altıncı haftaya kadar Cicciolini e, görev başındaydı. E, o da yani bir galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Daha sonra dört haftalık bir Kemal Kılıç yönetimi oldu. Orada da bir beraberlik, dört mağlubiyet alındıktan sonra Yusuf Şimşek'le anlaşıldı. Yusuf Şimşek geldikten sonra nispeten biraz daha toparlanan, daha umut veren bir görüntüdü Adanaspor. İki galibiyet, iki beraberlik ve üç mağlubiyet aldılar. Ee, yani yedi karşılaşmada sekiz puanla Amedspor karşısına çıkacaklar.
E, iç sahada baktığımız zaman Adanaspor'da yani sekiz maçta iki galibiyet, iki beraberlik ve dört mağlubiyetleri var. E, on bir gol atıp on beş gol yediler. Eksi dört averajda sekiz puan alabildiler. E, şimdi camiada tabii e, önemli bir hareketlenme var. Adanaspor'un da yeni sahipleri oldu, yeni başkanları oldu. Yeni bir hava, hava yakalamak isteyeceklerdir. İkinci yarıda bir çıkış olarak e, bakıyorlar, çıkış fırsatı olarak değerlendiriyorlar. Amedspor'a gelecek olursak da e, deplasmanda tabii sekiz maçta iki galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyetleri var. Tek mağlubiyetleri Erzurum deplasmanında olmuştu. E, yani Ersun Yanal yönetiminde göre yöne, e, yıla sezona başladılar. Daha sonra işte Servet Çetin yönetiminde devam ettiler. Servet Çetin yönetiminde altı maç üç galibiyet, üç beraberlikleri var. Henüz mağlubiyet yaşamadılar. E, yani iki takımı böyle karşılaştırdığımız zaman e, yani Adanaspor'un en golcü ismi Sis, beş gole sahip. Onun dışında yine Feyzi Yıldırım'ın da beş golü var. Tabii bunların birçoğu penaltı. İşte Metehan üç gol kaydetti. Yine Feyzi Yıldırım iki asistle takımın en çok asist yapan oyuncusu. Amedspor'da Traore'nin dört golü var. En golcü ismi Traore. Onun dışında Assombalonga, Lovric ve Lorenzo'nun da üç golü var. Amedspor'da en çok asist yapan isim Ömer Bayram, dört asisti. O da bu hafta cezalı oynayamayacak. Onun dışında Gradel'in üç asisti, Murat Uçar'ın iki asisti var. E, son oynadığı karşılaşmada da Ümraniyespor iki sıfır mağlup etti Amedspor. Yani iç sahada özellikle durumu toparladılar. Deplasmanda kaybetmeyip iç saha galibiyetleriyle devam ediyorlar Servet Çetin yönetiminde. E, aslında son maçlarını kazanan iki takımın mücadelesi olacak. E, yani şöyle bir durum da var. Şimdi Adanaspor özellikle bir haftadır işte bu maça ve ya daha doğrusu ikinci yarıda oynanacak bütün karşılaşmaların bir kurtuluş mücadelesi olarak görüyorlar. İşte her gün eski oyuncular ya da kulübün efsaneleri e, beyanatta bulunarak işte ikinci yarının diriliş e, mücadelesine sahne olacağını, dolayısıyla bütün taraftarların Amedspor karşılaşmasında tribünde yerlerini almasını gerektiğini ifade ediyorlar. Maçta beş Ocak'ta oynanacak Adana'nın kurtuluşu. O yüzden e, yani tribünlerde bayağı işte bu beş Ocak'la da bir ilişkilendirilmesi, tabii bir kurtuluş, ikinci yarıya kurtuluş olarak gördükleri için böyle bir e, denk gelme oldu. Dolayısıyla tribünlerde önceki haftalara göre bayağı bir kalabalık bekliyorum. Bir on on beş bin kişi en azından görebiliriz orada. Açıkçası güzel ve hareketli, sonucu merakla beklenen bir maç bekliyorum ben.
Peki sen Adana için şu an senin öngörün ne? Yani bu üç puan alsa bile Adana buradan çıkıp kurtulmaya hazır mı? Kadrosu nedir? Ne yapması lazım?
Şimdi kadroya mutlaka bence takviye gerekiyor. İlave yapmaları gerekiyor. Yani çünkü ileride çok böyle e, Amadou Cisse olsun, işte Yepi Yepi olsun, bunlar Hani çok bu ligi taşıyabilecek oyuncular değil, iyi performansları var ama böyle playoff'a takımı taşıyacak isimler değil. İşte Metehan Altunbaş olsun, o da elinden geleni yapmaya çalışıyor ama orada en azından böyle nokta on beş yirmi gol atacak bir forvet transferi yapmaları gerekiyor. Devre arası transfer dönemini iyi geçirmeleri gerekiyor. Ee, yani okuduğumuz <laughs> neden olmasın?
Asongo olur mu?
Ama okuduğumuz haberlerde de eski Beşiktaş'ta Adem Ljajic'le anlaştığı haberleri var Adanaspor'un. Belki o hava katabilir, önüne alacakları bir forvetle birlikte e, bir değişim, takımın çehresi değişebilir. Ama tabii savunmaya da mutlaka takviye yapmaları gerekiyor. Her ne kadar işte Feyzi Yıldırım gibi, Fatih Kuruçuk gibi, Isaac Donkor gibi önemli isimler olsa da e, hem defansa hem bence orta sahaya da takviyeler yapılması gerekiyor. Takımın omurgasını tamamlayabilmeleri adına. İki takım için de bence hareketli bir transfer dönemi olacak. E, ayrıca Amedspor'da da son karşılaşmada saha zemininden dolayı işte Assombalonga ve Gradel'in sakatlanarak oyundan çıktığını gördük ama maça muhtemelen yetişeceklerdir. Dediğim gibi Ömer Bayram'ın da cezası var. E, ben yani güzel ve hareketli bir maç bekliyorum. E, yani görüşümü belirteyim mi? Sor, soracağım bir şey varsa tabii.
Yok, bir soru daha sorayım, sonra görüşünü belirt.
<laughs>
Amed, Amed Spor için Amed playoff'ta kalabilecek mi? Daha yukarıyı zorlayabilecek mi yoksa playoff'ta kalamaz mı? Yani bunun için ne yapması lazım kalmak için? Transfer ihtiyacı var mı?
Ya ben Amedspor'un playoff çevresinde olacağını düşünüyorum. Playoff yarışını son haftaya kadar kovalayacağını, hatta playoff'a da kalabileceğini düşünüyorum. Ama mutlaka bence Assombalonga'yı yedekleyecek ya da Assombalonga'nın önüne e, mutlaka bir forvet transferi şart. Onun dışında bence e, defans hattına da özellikle stopere bir takviye gerekiyor. E, yani bence iki ya da üç transferle, iki ya da üç iyi transferle bence Amedspor e, playoff çevresindeki iddiasını sonuna kadar sürdürecektir ve ben playoff'a da kalacağını düşünüyorum. Adanaspor'da mutlaka ikinci yarıda bir dört beş maçlık galibiyet serisi yaşaması gerekiyor ki son haftalara kümede kalma iddiasını e, daha güçlendirsin. Kümede kalma şansını e, daha da kendilerine yaratması için bu seri galibiyetleri mutlaka gerekiyor. Bunun için de transferler gerekiyor. Bunu da bir an önce yapmaları gerekiyor. Çünkü en yakın rakibi Sakarya ile aralarında yedi puan fark var. Ümraniyespor'la sekiz puan fark var. Bu ancak seri galibiyetlerle kapanabilir.
Peki şimdi e, maçı sorayım sana madem. Adana, Amed kim kazanır, maç ne olur?
Evet, yani bunu tabii ki aradan önce sorsam çok böyle Amedspor'un deplasmanda kazanacağı bir maç olarak e, net bir şekilde söyleyebilirdim. Ama tabii Adanaspor'un ikinci yarı yeni bir çıkış yakalamak istemesi, işte bir diriliş ve kurtuluş dönemi olarak bir döneme girdiklerini e, addediyorlar. Bu maça da tabii ayrı bir motivasyonla hazırlanıyorlar. İkinci yarıdaki bütün maçlara olacağı gibi. Yani zor bir karşılaşma bekliyorum. Adanaspor'dan da iyi bir oyun, iyi bir direnç bekliyorum mücadele anlamında. Taraftar da çok önemli destek verecektir. E, tabii ki deplasman havasını hissettirecektir.
E, yani ben zor bir karşılaşma, mücadele gücü yüksek bir karşılaşma bekliyorum ama ben Amedspor'un deplasmanda en azından oradan kaybetmeden döneceğini düşünüyorum.
Peki ben de hem bu mini programımız, özel programımız olsun hem de challenge'ımız olsun. Ee, ben de bu direnişle ve tarihe bakarak Adana evinde taraftarın da desteğiyle kazanacak diyorum.
<laughs> Adana beş Ocak e, Kurtuluş Günü'nde kurtuluş mücadelesine galibiyetle başlatır diyorsun.
Kesinlikle diyorum. Peki Ali Hancı, tekrar ağzına sağlık diyorum. Ee, özel programımız Adana Amed maçı için geldin, bizi maçı değerlendirdik. Challenge'ımızı da yaptık.
<laughs>
İzleyenlere teşekkür ediyorum. İşte Amed taraftarı olsun, Adana taraftarları olsun. Ee, güzel bir maç olur inşallah. İsteyen, yani iyi olan kazansın diyorum ben. Senin de bir temennin varsa alalım, kapatalım.
Evet, ben de görüş ve temellerine katılıyorum. İnşallah güzel, bol gollü bir karşılaşma izleriz. Hakem hatasının az olduğu bir karşılaşma olur diye umuyorum. E, programı izleyenlerden kanalımıza abone olup videoya mutlaka beğenip yorum yapması yapsınlar ve en az yüz beğeni bekliyorum ben.
Peki ben de yüz oradan yüz oradan diyorum. Bak onda da bir challenge oldu.
<laughs>
Herkese teşekkür ediyor. Böylelikle Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.